Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz kanalıma. <clears throat> Bugün sizlerle beraber konut kredisi hesaplaması nasıl yapılır onu göstereceğim. İlk etapta yapmamız gereken işlem aylık faiz oranım nedir? Bunu yıla dönüştürdüğümde yıllık faiz oranım nedir? Ne kadarlık konut kredisi ihtiyacım var? Vadem nedir? Bunları bilmem gerekiyor. Normalde benim BSMV ve KKDF eklemem gerekiyor. Fakat konut kredisinde BSMV ve KKDF muaftır. Konut kredisinin haricinde BSMV ve KKDF'ler uygulanır. Şimdi ilk etapta aylık ödemem nedir onu hesaplamam lazım. Buradan gelip fonksiyonumu açıyorum. Oranım nedir? 0.0074 benim şu anlık, diyelim ki konut kredisi ikinci el olsun. Misal. İkinci el konut kredisinde 0.74, 0 konut kredisi nedir? 0.64. Ben ikinci el alacağımı varsayalım. İkinci el nedir? 0.0074 konut kredim. Dönem sayım nedir? 180 ay vade. BD'm nedir? Kredi miktarım ne kadar? 330 bin. Misal veriyorum. Eksiyle çarpmamın sebebi bize eksi sonuç vereceği için eksini bir nebze de olsa gidermemiz gerekiyor. Tamam dediğimizde 3324 TL aylık fix ödememiz oluşuyor. Şimdi bunu 180 aya kadar sürükledim. 180 aya kadar sürükledim. Buradan ödememi fix hale getirmem gerekiyor. 3304 F4'e basıyorum. Enter diyorum. 3324 TL taksitim oluşuyor. Şu köşeden çift tıklıyorum, aşağı doğru iniyor. Şimdi ana para ödemesi için şu fonksiyonu kullanacağım. Eşittir yapıyorum. Ana para ödemesi diyorum. Seçiyorum iki kez. Oranım nedir? 0.74 nokta virgül. Dönemim nedir? İlk ay nokta virgül. Dönem sayı nedir? 180 ay vade nokta virgül. BDM nedir? 330 bin. Yani konut kredisi ihtiyacı. Parantezi kapattığımda sonuç 881.056 çıkıyor. Bunun eksini gidermemiz lazım. Eksine çarpmamız gerekiyor. Şunu F4'e sabitlememiz lazım. Çünkü F4'e sabitlemezsek bize net bir sonuç çıkartamayacaktır. F4'e sabitliyoruz. Sadece aylarımı sabitlemiyorum. Diğerlerini sabitlemem gerekiyor. Aynı şekilde şunu da sabitledim. Şuradan köşeden çift tıklıyoruz. Aşağı doğru indiğinde her ayın kendine göre ana para ödemesi çıkıyor. Faiz nedir? Faiz için de faiz türü fonksiyonu kullanıyorum.
Oranım nedir? Tekrar 0.074, F4'e basıyorum. Dönemim nedir? İlk ay. Nokta virgül. Dönem sayım nedir? 180 ay vade. Nokta virgül. BD'm nedir? 330.000 TL. Seçiyorum. Tabii bunları sabitlememiz lazım. Çok pardon. Faiz tutarı. Oranım nedir? 0.074 nokta virgül. Önce bunu sabitleyelim. Dönemim nedir? İlk ay, yani birinci ay. Nokta virgül, dönem sayım nedir? 180. F4'e basıyorum. Nokta virgül. BD'm nedir? 330.000. F4'e basıyorum. Parantezimi kapatıyorum. Enter'a basıyorum. İkisini gidermek için de eksiye çarpıp sonucu görüyoruz. Köşeye çift tıkladığımda aşağı doğru faiz tutarlarımı görebilirim. Şimdi dönem başı bakiyeme geldi. Dönem başı bakiyem 330.000 TL'ydi. Eşittir yapıp 330.000'i seçiyorum. Enter diyorum. Dönem sonu bakiyem ise dönem başı bakiyem eksi ana para ödeme eşittir yapıyorum. 329.118 çıkıyor. Şuradan tekrar ikinci ayda eşittir yapıp dönem sonu bakiyemi seçiyorum. Enter diyorum. Dönem sonu bakiyemi ise şuradan tekrar şuradan köşeden aşağı doğru bir kez sürüklüyorum. Şunu çift tıklıyorum. Aşağıdan da şunu da çift tıklıyorum. Otomatikmen aşağı doğru gittiğimizde dönem sonuna kadar herhangi bir paramızın olmayacağını görebilmiş olacağız. İşlem bu kadar basit arkadaşlar. Siz de kendi konut kredinizi <clears throat> bilgisayar üzerinden nasıl hesaplandığını bu şekilde kendiniz yaparak aylık ya da yıllık neyse ya da 180 ya da daha da fazla, belki daha düşük vadelere ayrıştırarak kendi konut kredinizi hesaplayabilirsiniz. Söylemiş olduğum gibi isterseniz şunu da göstereyim. Diyelim ki konut kredisinin haricinde misal veriyorum 10.000 TL'lik ihtiyaç kredisi lazım olsun bize.
10.000 TL'lik ihtiyaç kredisi. Şuradan şu işlemi yapmamız lazım. Şuradan fonksiyonu seçiyorum. Çarpı, pardon. Oranım nedir mesela? 0.74 çarpı parantez içerisinde 1 artı BSMV artı KKDF'nin toplamı, yani 0.2 0,2 parantezini kapatıp Enter diyorum. Aylık ödemem 112 TL çıkıyor. Gördüğünüz gibi konut kredisinin haricinde de eğer vadem 180 istersen bunu 36 vadede yapabilirim. Tabi size kalmış bir şey. Ya da en güzeli nedir? İşte 36, ne bileyim 48 vesaire, artık o sizin tercihinize kalmış. Tabi bankayla bunu konuşup ona göre işlem yapabilirsiniz. İşlem bu kadar basit arkadaşlar. Excel üzerinden kendinizi konut kredisini ya da ihtiyaç kredisini, taşıt kredisini hesaplayabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdiden kolay gelsin.